Then aşkı Daha çok küçükken başladı dertlerim üstüme geldi ve kaçmadı merkezi İyi birisi sandım aklıma gelmedi kötü oldukları katlanıp her şeyi İçime atınca inat yapıp bekledim nedeni yoktu tabi sapıtmıştım Güvenememeyi bana babam alıştırdı Ben de gidip de anama sarılmıştım Anlatayım size neden bu denli sevgiyle bu aşkla denize bağlıyım Yerine fark kız koyamadım asla Birkaç kez denedim geri zekalıyım Ki benim el attığım her şeyde biraz sen vardın Bana çekilen aşkın abi kaldı Şimdi dinle bunu anla Beni de deliren aklıma Sekizinci sınıfa başladım sınıfta deniz adında bir kız vardı İlk görüşte hoşlandım sevdim Ve de bir hayli kıskandım Ben cesaret dolu bir çocuktum Oysa ki onu görene kadar ayıkmazdım iyice hırslandım gidip duygularımı önüne serecektim dostum dedi ki öyle kuru kuru olmaz gidip hediye falan ver hediye falan dert bana param yok daha küçüğüm de ileriye bakan derdi ki bu çocuk hırsı istediğini alır uğraşır yani dişe diştir madem öyle hediye lazım para bulmak için gidip bir işe girdim bir cuma günü tam işimi bitirdim kapıdan içeriye deniz girdi beni sevindirdi fakat o başka bir sebepten ötürü gelmiş gerilmiştim ona da neden buradasın dediğimde güldü sonra dedi ki can babam nerede ben kafam yerde bir şekil içeri gittim Hediye alacağım paranın babasından çıkması garip olaydı Hani kolaydı lan aşk işleri Sürekli acı çekip panik olandım ama gün bir cesaret patladı volta atar gibi Bir ileri bir geri gidiyordum Hediye ve çiçekle karşısına geçtim Ve sonunda dedim ki seni seviyorum En güvendiği çalışanı bendim Söyledim kızını sevdiğimi Ve de ona hediyeler almak için çalışıp da Onca çaba gösterdiğimi anlamıştı zaten Ve dedi ki bana anlıyorum bu konudaki netliğini Ben de tekrar teşekkür ettim birkaç hafta geçti ben grip oldum Hastalandım meraklanan kız arkadaşım dedi ki bir...